Herkese selamlar. Bu videomuzda bir yan görev serisini işleyeceğiz. Bu yan görevimiz toplamda dört parçadan oluşuyor. Ben de bu yüzden videoyu dört parçaya böleceğim. Az önce haritada da görmüş olduğunuz konumdaki kişiyle beraber konuşup bu yan görevimizi başlatıyoruz. Hem görevin primogem ödülü oldukça büyük, aynı zamanda bu görevden bir adet alet de elde edebiliyoruz. İlerleyen zamanlardaki puzzle'larda kullanabilmemiz için. Bu yüzden bu görevi yapmakta fayda var. Lütfen yaptığım her adımı benimle beraber takip edin. Görev çünkü ilerleyen zamanlarda epey bir karmaşıklaşmaya başlıyor. Hepinize iyi seyirler dilerim. Az önce tilki heykelin önünde bir adet elektro yetenek uyguladım. Elektro karakteriniz yoksa Traveler'ınızı elektro bir heykele götürüp oradan Resonate with Electro diyerek de Traveler'ınızı elektro haline getirip burada yetenek kullanıp buradaki ward'u yani totemi elde edebilirsiniz. Konda köyüne geldik. Şimdiki amacımız etraftaki insanları teker teker soruşturmak ve buradaki köydeki gizemi açığa çıkarmak. Diyaloglar aşırı uzun sürdüğü için sadece konuşmanız gereken karakterleri gösterip o kısımdan kestim.
し風の赴くままに。はっ。
Şimdiki hedefimiz ise mini haritamızda gözüken üç ipucuyu da teker teker araştırmak.
よっ。はっ。大雨の中を歩けば精神が研ぎ澄まされる。しかし雨が止んだ後は急いで服を乾かした方が良いでござるな。
し、行こう。し、行こう。いざ。
万歳の名に。
風の行く先を。行こう。し、ほっ。
Şimdi ipuçlarını araştırdık, köye geri döndük. Bu adama karşı bizim kanıt sunmamız gerekiyor. Bu yüzden vereceğim eşyaları aynı benim yaptığım sırada sizin de vermeniz gerekiyor ki görevi ilerletebilelim. Tüm kanıtları gösterdikten sonra adamın günlüğünü okuyabilmek adına çatıya çıkıyoruz ve günlüğünü arıyoruz.
風 の赴くままに。いざ。それ。風の流れる方へ。はっ。
姿を見せよ、オズ。
風の歌、雲の行くごと。
はっ、おやおや。
Bölgedeki yeri kazarak anahtarımızı elde ettik. Şimdi kilitli olan kuyumuza geri dönüp onun kilidini açmamız gerekiyor.
いざ、行こう。それ、せい。風の行く先を。
Etrafta sandık var mı yok mu diye bir bakının mutlaka. Sonuçta onlar ortadan kaybolmuyor olsa bile gözünüzden kaçmasın, primojemleriniz eksik kalmasın. Normalde bu elektrogranumu alıp duvardan, o bariyerden geçebilmemiz gerekiyor ancak sağ tarafta bir adet elektro kurucusu var.
風を知る。
Onun yerini göstereyim sizlere.
雨描きがたし。
Ondan sonra tekrardan yukarı çıkıp bu elektrogranumun korumasını elde edip bariyerden geçebilirim.
風の行く先を。風の流れる方へ。
Şimdi geldik görevimiz boyunca karşımıza çıkacak olan bir puzzle şekline. Karşımızda gördüğümüz şu elektro çiçek içerisindeki noktaları takip ederek bizim onlara bir konumlandırma, sayı vermemiz gerekiyor. Başlangıç noktamız totemi koyduğumuz sütun olduğu için ondan başlayarak şu elektro çiçek üzerindeki çizgi halinde ilerleyerek yolu takip ederek her bir sütuna sayı vermemiz gerekiyor.
いざ。
Çıkıp gittiği sütuna iki numarasını vereceğiz. Öteki gittiği sütuna üç numarasını vereceğiz. Sonraki gittiği sütuna dört numarasını vereceğiz.
参る。
Bu şekilde puzzle'ımız devam ediyor.
もみち。ち。
Puzzle'da bitirdikten sonra çıkan rakibi alt ederek buradaki görevin ilk kısmını tamamlamış oluyoruz. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Görevin ikinci kısmını da yüklemeye başladım. Eğer ki sonradan bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle sağ üst taraftaki karta görevin ikinci kısmını çoktan koymuşumdur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.